Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Hem focaccia ekmeği hem de focaccia ekmeğinden sandviç yapımını göstermek istiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Derince bir kabın içerisine iki su bardağı dolusu ılık suyumuzu ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. bir paket toz maya, bir çay kaşığı da kekik ekliyorum. Varsa taze kekik de kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Ve tahta kaşık yardımı ile karıştırıyorum. Yoksa da spatula ile karıştırabilirsiniz. Güzelce her tarafına eriyip gidene kadar karıştırıyorum. Arkasından toplamda dört su bardağı un ekliyorum. Ele bayağı yapışan bir hamur oluyor. Tekrardan tahta kaşık yardımı ile karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamayı dilerseniz mikser, ayaklı mikseriniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ama ben el lezzetine güven, güveniyorum. E, elinizin lezzeti geçecek diye düşündüğüm için elle yapmayı tercih ettim bu ekmeği. Çok vıcık vıcık ekmek olduğu için elime yapışır, rahatsız olurum derseniz tabii ki mikserle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın böyle ele yapışkan hamur oluyor. Bayağı yapışıyor. Bu şekilde üzerine streç filmleyip kapatıyorum. on beş yirmi dakikaya beklettireceğim ki ön aşama mayalansın istiyorum. Ve on beş dakika sonra açıyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı civarında zeytinyağı dökeceğim aşama aşama olarak. Elimle yoğuruyorum. Çok yumuşak bir hamur, çok güzel oluyor. Elinize de yapışmıyor zeytinyağı yardımıyla. Sıvı yağ maalesef olmuyor. İtalyanlar zeytinyağı ile yapmış. Ben de zeytinyağı ile yapıyorum. Lezzetli oluyor. Arada bu şekilde yarım çay bardağı zeytinyağını üç kere dökerek yaptım. Ellerimle spatula yardımı ile temizlemiş oldum hamuru. Ve şimdi de katlama tekniği yapıyorum. Ekmeği ne kadar çok katlarsanız o kadar lezzetli oluyormuş. Ben de öyle yapıyorum. İlk defa yaptım ve çok lezzetliydi.
Kendimce katlıyorum, kenarlardan alarak ortaya topluyorum. Tekrardan üzerine streç filmleyip hava almayacak şekilde üstüne de kuru bezle kapatarak bir saat dinlendiriyorum. O sırada sandviçin iç harcını yapıyorum. bir yemek kaşığı maydanoz, bir yemek kaşığı ketçap ekleyerek karıştırıyorum. bir yemek kaşığı da labne peyniri ekledim. Doğranmış kırmızı küçük küçük doğranmış kuru soğan ekledim. Arkasından bir avuç kadar taze kaşar peyniri, bir adet de avokado, bir adet de domates ve ton balığı ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum ve buzdolabına bırakıyorum. Dinlensin. Şimdi de ekmeğin üzerine yapacağım sostan hazırlıyorum. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı, iki diş sarımsak, iki çay kaşığı da kurutulmuş kekik ekledim. Dediğim gibi varsa taze kekik kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Sarımsaklı sosumuz da hazır oldu. Dinlenen hamurumu bakın çok güzel kabardı. üç dört katı. Pofidik pofidik hava kabarcıklarını görebiliyor musunuz? Çok lezzetli. Yumuşacık kıvamda. Bu aşamayı dilerseniz hemen borcamınızı yağlayıp, zeytinyağlayıp dökebilirsiniz borcama. Ama ben en başta söylediğim gibi sandviç ekmek yapacağım için yağlı kağıt serilmiş tepsiye yapıyorum. Yağlı kağıdımı birazcık unladım ki pişerken yapışmaması için. Dilerseniz bunu büyükçe bir borcamın içerisinde yapabilirsiniz. Üzerine hazırladığım sosun yarısını döküyorum. Ve elimle büyütmeye çalışıyorum. Tepsi büyüklüğüne getiriyorum. Çok yumuşak bir hamur olduğu için hemen hmm, yayılıp gidiyor. Her tarafına gelecek şekilde yumuşak yumuşak hareketlerle tepsiye yayıyorum. Pizza bıçağı ile şimdiden hazırlıyorum. Parçalara kesiyorum.
Ve tepsi mayası için bir tane daha çukur tepsinin üzerini kapatarak yaklaşık on beş yirmi dakika beklettirdim. Daha da böyle havalandı. Kalan zeytinyağlı karışımımı tekrardan üzerine sürüyorum. Ve o meşhur hareketi yapmaya çalışacağım birazdan. Başta çok tedirgin oldum. Olur mu olmaz mı diye. Hafiften böyle elimle sürüyorum. Çok ezmeden. Ve artık hazır. Pat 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 piyano çalar gibi yapabilirsiniz. Dilediğiniz gibi bastırabilirsiniz. Küçük bir not bildirmek istiyorum. Tek püf noktası mayalı hamurlarda dört beş dakika yoğurmaktır. Hiç üşenmeyin, dört beş dakika yoğurun. Zeytinyağı arada arada dökerek yoğurursanız çok lezzetli hamur elde edersiniz. Ve artık süslemeye geldi sıra. Ben soğan dilimleri kestim. Kırmızı soğan vardı evde. Onu kullandım. Normal soğan da yapabilirsiniz. Küçük küçük domatesleri kestim, dilimledim. Onları koydum. Biraz da dilimlenmiş zeytin vardı. Onları aldım, koydum. Özellikle bu ekmek için gittim, hmm, satın aldım. Aslında öyle diyeyim. Evde ne malzemeleriniz varsa üzerine koyabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Küçük pizza gibi düşünebilirsiniz. Çok lezzetli. Ben çok beğendim. Çoğunlukla videolarda gördüğümde hep çiçek desenler, dağlar, evler yapıyorlar. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz burada. Tepsi mayası için beklenirken o sırada fırınınızı iki yüz dereceye açarsanız şimdiden güzelce fırın ısınmış oluyor. Artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık kırk beş dakika elli dakika arası pişiyor. Uzun sürüyor biraz, sizi korkutmasın. Çok lezzetli oluyor. Bakın nar gibi kızardı. Daha fazla tutmadım. Tam kırk beş dakika içerisinde bu kıvamı almış oldu. Pişmeye devam etmemesi için tel ızgaraya geçiriyorum. Kendi halinde soğusun. Üzerine de sıcakken çok az zeytinyağı sürerek gezdiriyorum. Soğuduktan sonra üzeri parlasın istedim. Ve bitmiştir. Aslında, e, önümüz Ramazan biliyorsunuz. Ramazan günlerinde de pişirip sahurda tüketebilirsiniz veya da iftarda. Çok lezzetli. Bir parçasını göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Bu kenar kısmı, ortaları bayağı kabararak pişmiş.
Kıyır kıyır içinde gördüğünüz gibi pofidik pofidik. Borcamda pişirseydim daha da böyle delikleri kocaman kocaman pişerdi. Şimdi de sandviç yapımına geçiyorum. Yıkadığım, e, kıvırcık parçalarını ekliyorum yapraklarından. iki üç yemek kaşığı daha önce hazırladığım iç harcımı kullanıyorum ve hazırdır sandviçler. Dilediğiniz gibi iç harcını yapabilirsiniz aslında. Normal peynir domates de yapabilirsiniz. Ben bunu Instagram hesapta görmüştüm, bir tane yabancı bir hesapta. Hemen denemek istemiştim. Böylelikle streç filmleyip ertesi günü sabahleyin iş yerinize götürebilirsiniz. Sevdiklerinize hazırlayabilirsiniz. Çocuklarınıza yapabilirsiniz, okula götürsünler. Tarifim bu kadardır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz hayırlı dualarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın.